Ben bilmem, ben bir şey yapmadım.
Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili izleyicilerim, bugün sizlerle ne paylaşmak istiyorum? Şöyle iki tane bir buçuk litrelik şişede geçen seneden kalma yaprağım var. Şişedeki yaprak güzel olmuyor diyenler izlesinler değerli arkadaşlarım. Yaprakların ne kadar güzel kaldığını şöyle gösteriyorum sizlere. Çıkıyor galiba. İyi gözüküyor. Burada iki tane, iki tanesini veya bir tanesini bugün saracağım. Yine kızlarımdayım. Kızlarla birlikte saracağım. Yaprak yalnız işi değil sevgili arkadaşlarım. Bir de bazı arkadaşlar geçen seneden sormuşlar. Bunu içerisinden nasıl çıkarıyorsun diye. Sevgili kardeşlerim, bunu içerisinden keserek çıkarıyorum. Şişeyi kesiyorum. Evet, şimdi kes, şişemi kesmeyle videoma başlıyorum. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olarak, beğeni bırakarak, yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim. Abonelikler ücretsizdir değerli kardeşlerim. Bunu da soranlar var. Evet, şişeyi kestim. Yaprağın rengini görüyorsunuz. Asla çürüme, renginde bir değişiklik yok. Şöyle bir açayım. Koyarken de bu şekilde kıvırarak koyuyoruz. Bak, hiç su konmadan tuz su yok sevgili kardeşlerim. Bunu merak eden arkadaşlar videomu sonuna kadar izlerse sonunu görürler. İşte yapraklarımız bu. Şimdi hepsini şişeden döküyorum. Bu da aynı şekilde. Bunu da gösteriyorum sizlere şöyle. Renginin güzelliği. Dalından yeni kopmuş.
Şimdi sevgili izleyicilerim, burasını da göstermek istiyorum sizlere. Yapraklarımızı hani koyarken yıkamadan koymuştum. Kuru olması lazım yaprakların. Onun için şimdi haşlamadan önce şöyle çeşmenin sıcak suyla, yani ılık suyla şöyle bir sudan geçiriyorum.
Evet, suyumuz da kaynadı. Şimdi kaynayan suyumuza şöyle yaprakları bastırıyorum. Dediğim gibi iyice de sıcak suyla yıkadım. Ne de olsa tozlu, topraklı, bazı kumlu olabiliyor yapraklar. Evet, bu şekilde haşlıyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, yapraklarımı haşladıktan sonra şöyle sarmamın iç malzemesini de hazırladım. Videoyu uzun tutmak istemiyorum sevgili izleyicilerim. Burada büyük bağ, bir bağ yani maydanoz doğradım. Burada dört tane büyük boy soğan, bol soğanlı sarmada biliyorsunuz güzel oluyor. Burada da yarım kilodan fazla yağlı kıymam var. üç kaşık domates salçası, iki yemek kaşığı pul biber, tuzunu ekleyeceğim. Şimdi ben bulgurlu sarıyorum arkadaşlar.
Bulgurumuzu da hazırladım. Yeteri kadar, yaprağım biraz çok, tabi içimde fazla olacak. Şimdi ben bunları, evet biraz da zeytinyağı kullanıyorum. Sadece bir etin şeyiyle olmayacak. Evet, biraz da şöyle zeytinyağı. Şimdi tuzunu da şöyle ekleyelim. Ve bir güzelce şimdi önce bulgurunu da bir miktar alıyorum.
Karıştıralım.
Bismillahirrahmanirrahim diyerek karıştırmaya başlıyorum. Şöyle soğanları bir önce alayım. Sarmanın soğanını mümkün olduğunca ince doğramak lazım. Yoksa sararken yaprağı yırtabiliyor. Evet, şöyle gördüğünüz gibi gayet de güzel içimizi hazırladım. Sevgili kardeşlerim, şimdi az sonra sarmayla videomuzlarım, şimdi sarmaya başlıyorum.
Evet sevgili izleyiciler.
Şöyle tahtamın üzerine önceden yapraklarımı hazırladım. Şöyle yaprağımın da inceliğine, güzelliğine bakıyorsunuz, görüyorsunuz. Şöyle koydum. Şimdi bunları önce şöyle işlerini göz kararı tahminen azlığını çokluğunu elimle ayarlayarak koyuyorum. Böyle daha kolay oluyor. Tek tek hani yaprağı alıp sarması. Bir de bu yaprağı koyarken şu saplarını kesmiştim ben, köklerini arkadaşlar. Çünkü yaprağı köklü koyarsak katlanarak konduğu için yaprağımızı yırtabiliyordu. Onun için bu şekilde sararken de daha pratik oluyor. Yani şey sapını koparma ihtiyacı yok. Evet, bu şekilde yaprağımı şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek sarmamızı sarmaya başlıyoruz. Sarmayı çok seviyoruz ama zahmetli iş. Şöyle yapraklar küçük, biraz asma yaprağı olduğu için bayağı küçük. Bir de bulgurla sardığım için bulgur şişecek. Onun için içine az koymamız gerekiyor. İşte şöyle birkaç tane.
Evet sevgili izleyicilerim, sarmamdan şöyle bir miktar sardım. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi düdüklüde ben sarma hiç pişirmemiştim. Benim kızlar anne bir de düdüklüde deneyelim dedi. Düdüklüde pişireceğim. Şöyle düdüklümün altına kaburga vardı elimde. Alt kısmına kaburgayı yerleştiriyorum. Şimdi yapraklarımı düzenli bir şekilde tencereme alıyorum. Sarmalarımı yerleştirmeye devam ediyorum. Yapraklar çok küçük olduğu için sararken bayağı oyaladı beni. Rabia, aslında senin yerleştirmen lazım. Evet sevgili izleyicilerim, şöyle bir tencere sardım. Bir düdüklü, yani küçük düdüklü sardık. Şimdi bunu pişireceğim. Dediğim gibi düdüklüde yaprak kaç dakikada pişiyor, onu da sizlere söyleyeceğim. Diğer kalanını da sarıp dondurucuya koyacağız. Evet sevgili izleyicilerim, bir tencereyi pişirmeye koyduk. Diğer kalanını da kızlar sarıyor.
Enkaz parçası bulunmaması giderek şüpheli görünüyordu.
Aha, benim kızlar da çok güzel sarma sarar.
O aşamada tüm arama girişimleri temel olarak uydu verilerine dayanıyordu.
Şu Canan'ımın sarması, şu da Rabia'mın sarması. Ben de dinlenmek için kalktım.
on iki ülkeden gelen gemiler ve uçaklar okyanusu milyonlarca kilometre kare taramış ve bir minder bile bulamamıştı.
Evet, devam ediyorlar. Ellerine kollarına sağlık. Sarma yalnız işi değil. Kalabalıkla sarılacak. Bayağı da yaprağımız çok hala.
Yani tüm yapı son derece yetersiz olan bir takım elektronik sinyale ve Inmarsat şirketi tarafından onları yorumlamak için kullanılan.
Şurada daha bayağı var yaprağımız. Evet, devam ediyoruz. Evet sevgili arkadaşlarım. Sarmamızı sardık, bitti. Şöyle bir yenilebilecek kadar ısında pişirdim. Şöyle sizlere bir tanesini gösteriyorum. Çok da güzel pişti. Düdüklüde dediğim gibi hiç pişirmemiştim. beş dakikada pişti sevgili kardeşlerim. Yalnız benim düdüklüm, hani söylemem gerekiyor, fişlerin düdüklüsüydü. Bu sürede pişirdi. Normal düdüklülerde ne kadar pişer onu bilmiyorum. Şöyle iki poşette dondurucuya koymak için sardık. <clears throat> Bir buçuk litrelik pet şişesinden bu kadar sarmamız oldu. Yaprağım hatta arttı biraz da. Evet değerli arkadaşlarım, sevgili kardeşlerim, bir videomun daha sonuna geldim. Başka videolarda güzel tariflerle sizlerle olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, like atmayı unutmayalım. Şöyle sarmamı da gösteriyorum. Işıktan galiba siyah gözüküyor ama normalde bu şekilde yeşil. Hoşça kalın diyorum. Ankara'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar.